Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda eğer motorunuzun altında yağ damlaması, yağ izi vesaire varsa neden olur? İlk nelere bakmanız lazım onu anlatacağım. Şimdi motorun altına şöyle peçeteyle sürdüğümde altına görüyor musunuz? Yağ kaçağı var. Neden olur? Eğer bu ön taraftan oluyorsa yağ kaçağı, yani motorun ön kısmında fazla yağ konmuştur. Fazla yağ konunca motor sıkıştığında basınç artar ve o yağı bir yerden atmak ister. Genelde de üst kapaktan atar, kürbütör kapağından atar. Daha ileriki boyutlarında motorun keçelerini yer. Bu da motorun inmesi manasına gelir. Fazla yağ koymak zararlı. Az yağ koymak da zararlı tabii ki. Az yağın zararları belli. Motorun arasını ağlatır. Ama fazla yağ biraz daha böyle size şans tanıyabilir. Kaçağınız varsa hemen bunu düzeltmeniz lazım. Motor daha fazla zarar görmemeli. Ne yapılır? Altta tıpadan fazla yağ boşaltılır. Şuradan gördünüz mü? Ölçümünü yaparsınız. Bu ölçüm yapılırken de yapılan bir hata var. Genelde fazla yağın sebebi de bu oluyor. Motor bu haldeyken ölçüm yapılmaz. Biraz çalıştırılır. Motor ısınır. Sonra durdurulur ve 2-3 dakika, 5 dakika beklenir ki yağ çöksün aşağı. Orta ayak üzerine alınır motor. Bu şekilde. En doğru ölçüm böyle yapılır. Yağ seviyesi de şu aralığın dışına taşmamalı. Dışına taşarsa fazla yağ vardır. Daha alt seviyede ise az yağ vardır. Tam ortada olmalı. Yani geceden bıraktın, sabahleyin motor soğuk ya da 5-6 saat kullanmamışsın. Hadi ben bunun yağını ölçeyim denmez. Doğru bir ölçüm sonucu sunmaz size. Fazla yağı hava filtresinde bile görebilirsiniz söktüğünüzde. Buradan <laughs> atmaya çalışır. Sıkıntıdır. Okuma alışkanlığımız yok. Kitapçığını okuduğumuzda zaten bu bilgiler her markanın, her modelin kitapçığında yazıyor. Adamlar yazıyorlar ama okuyan var mı? Çok yok. Diyelim ki yağ kaçağınızın sebebi fazla yağdan değil. İşte ondan sonrası sizi aşabilir. Ne yapacaksınız? İyi bir motor ustasına götüreceksiniz. Garantili ise servisine. Açılacak, sökülecek ve kaçak bulunacak nereden oldu. Masrafı çok da çıkabilir, az da çıkabilir ama motorunuz yağ akıtıyorsa bunun bir sebebi vardır. Bunu da sökerek işte bu koltuk çıkıyor. Üst tarafa erişiliyor, yani motorun üstüne. Sonrasında problem bulunuyor. Eğer üstten gözükmüyorsa motor gerekirse sızıntı yerine göre açılacak, bakılacak. Fazla yağ benzin yakma miktarını arttırır. Yani motorunuz fazla benzin yakar. Sonraki aşamalarda, yani ileriki aşamalarda Buradan duman atar arkadaşlar. <laughs> Bildiğiniz kara duman atar. Çünkü yağ yakmaya başlar. Segmanlar kaçırır. İçerideki yağ sağa sola karışır. Yakıtla beraber yanar. Yağ da yanar. Yağınız eksilir. Zaten öyle olduğunda son aşamaya gelmişsiniz demektir. Son aşama tamirci. Yağ yakma meselesini anlatmak istemiyorum. Yani bu videonun konusu burada yağ kaçı olması. Bunlar arkadaşlar. Daha da fazla anlatacak bir şey yok. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kazasız belasız kullanışlar diliyorum.